Gezginhane'den herkese merhabalar. Kocaeli Kamp ve Karavan Fuarı'na geldik. Bakalım içeride hangi firmalar var, hangi karavanlar var, hangi tiny house'lar var. Hep beraber gezelim. Haydi bakalım Zeus gel. Şimdi Elma Karavan'dan başlayalım. Elma Karavan varmış burada. İki modelle gelmişler. Tüplük bayağı güzel olmuş. Şase yerli şase. Diğer ön gruplar Knott. Büyük ihtimal dingil de Knott.
Hoş geldiniz abi.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ver onu da verebilirsin yani.
Gel. Bu model dolu, şu yandakine bakalım istersen. Gel Zeus. Hoppala. Oo. Ver istersen bana. Şurada bir oturma grubu var önde. 90 litrelik buzdolabı var. Ya da bu 110 litre de olabilir. Kavak kontra. Tabii Kocaeli'nin olmazsa olmazı hemen yanında Dream House var. Kocaeli'nin markası haline geldi. Gayet güzel modelleri de var. Mesela şu sineklik de bayağı güzel olmuş. Zeus atla koş. Zeus ve benlik. Burada dışarıdan kasetli bir portatif tuvalet koyulmuş. Basamağı var. Üstte güzel bir tentesi var. LED aydınlatmalar.
Bunlar yatak oluyormuş.
Şuradaki jant kapağı da çok güzel düşünülmüş. Jant kapağı. İçeri doğru geçelim. İçeride karşıda bir anza bizi karşılıyor.
Ön tarafta yine bir oturma grubu.
Güzel olmaz mı, değil mi?
Üstte bir adet klima. Şöyle bir WC tuvalete girelim. Dediğim gibi dıştan kasetli bir tuvalet koyulmuş. Burada bir dolabı var. Yine yekpare bir lavabo. Burada bir televizyon. 220 volt 90 litre bir buzdolabı. Oo, sodalar da duruyor soğuk soğuk, bakalım. Gayet iyi soğuk. Bas çekli dolap. Dolap böyle uzatılmış. Yani oturma grubunun üzerindeki dolap uzatılmış, gayet iyi olmuş. Ve bu karavanın en güzel özelliklerinden biri tavan kliması koymuşlar buraya. Bununla ilgili bilgi alacağız. Onun dışında yine böyle beslen dizel ısıtıcısı var. Güzel bir karavan olmuş. Şimdi bu karavanın fiyatı, liste fiyatı 353.500 TL. Bunun içerisinde işte güneş enerji sistemi, Webasto dizel ısıtıcısı, tentesi, dışı açılır ön pistonlu camları, klima ve mover'ı var. Klimayı ayrıca soranlar için ise klimanın fiyatı 22.000 TL. Hadi gel. Dream House'un yanında hemen Tiny House gelmiş. Şöyle bir dışarıdan bir alalım istersen. Burada da iki farklı model kullanılmış. Bir tanesi orada, bir tanesi burada. Burada Travan var. Galiba bu Sakarya firmasıydı. 3 farklı modelle gelmiş. Hemen arkada Tur Karavan var. Tur Karavan'ın şeyi biraz farklı. Hani diğer karavanlardan tasarımı biraz farklı. Ön direkt aşağı iniyor. Arkası biraz daha şey. Gel oğlum. Ama tasarım falan bu da gayet iyi.
Baksana arka koltuklar.
Şeydeki gibi en azından kafa değmiyor.
Ha, evet.
Gördün mü?
İşte böyle olması lazım.
Güzel. Güzel olmuş.
Buradan devam edelim. Yani %50 karavan varsa %50 de tiny house gelmiş. Şu da tiny house'un karkası. Gündoğdu karavan. Aynı zamanda bu birçok dingil vesaire de yapıyor karavanlara. Yine bir Sakarya firması Onyx Karavan. Onyx Karavan da tüm modelini getirmiş sanırım. 4 farklı modelle gelmiş. Evet, şimdi Onyx Karavan'dayız. Sakarya firması O2 Karavan üretti bu sene. Geçen fuarda görmüştük. Özelliklerine hızlıca bir bakalım. 5.90 kabin uzunluğu var. 2.15 iç genişlik. 2.20 dış genişlik. Bu karavan standart donanım fiyatı 610.000 TL. Standart donanım için güneş paneli var mı? Ona bir sorarız. İçeriye bir girelim. Dışarıda karavan kapısı kullanılmış. Burada sanırım kumaş renkleri seçilebiliyor. Yani o iki karavan olduğu için zaten o iki karavanda olmazsa olmazlardan bence sabit yatak şart. Güzel geniş bir sabit yatak koymuş. Üstteki saklama alanları da gayet güzel. Onyx karavan tüm modellerinde Kavak Kontra mobilya kullanıyor. Şurada bir buzdolabı var. Bu da 12 volt sanırım buzdolabı. 12 volt. Şöyle. Yo, paylaşabilirsiniz ya. Arkada. Arkada geniş bir tuvalet ve banyosu var. Yalnız güzel yanı şu. Tuvalet ayrı. Şöyle giriyorum. Banyosu ayrı. Vay be, gayet güzel olmuş. İşte o iki karavan olduğu zaman da böyle şeyleri oluyor dostlar ya. Güzel yanları oluyor. Şurası da saklama dolapları var.
Gayet güzel olmuş. Önde yine bir oturma grubu var. Bu oturma grubu aynı zamanda yatak da olabiliyor. Şurada güzel bir saklama alanı var. İsterseniz buraya ayakkabılarınızı da koyabilirsiniz. Şu masa inerek yine çift kişilik bir yatak oluyor. Şurada iki tane enerji koyulmuş. Yine bu fuarlarda sık sık görüyoruz artık karavanlar artık şu kapaklı ocak ve evyeye geçmiş durumdalar. Çoğu karavan firması. Gayet tasarımı güzel olmuş. Süper. Yine blackout perdeler kullanılmış. İç tasarımı böyle. Bir de dış tasarımına geçelim. Şurada da enerji sistemi olabilir. Yok, dolap kapağı. Bu karavan full şase, dingil, ayaklar dahil alko. Fiyatı 610.000 TL. O2 belgeli satışa sunuluyor. 610.000 TL'nin içerisinde 610.000 TL'nin içerisinde güneş enerji sistemi de dahil. Gayet güzel bir karavan. Bir de ön tüplüğü de bayağı güzel olmuştu. Ön tüplüğünü de göstereyim sizlere. Onyx'i Ruby. Ruby mi Ruby mi? Ruby. Ruby değilmiş. Ruby'ymiş. Şöyle bir ön tüplüğü açalım. Ön tüplük açılıyor mu acaba? Ön tüplük açılıyor mu, kilitli mi?
Açılıyor efendim.
Açabilir miyiz rica etsek ya?
Şöyle yardımcı olayım. Size derken kilitlemişiz.
Ha, düğme. Tamam, kilitliymiş aynen.
Hemen yardımcı oluyorum.
Ben açardım yoksa. Kilitli açıyorsun, düğmeye basıyorsun ve kaldırıyorsun. İçeride Aygaz'ın tüpü var. Bu da standartta geliyor herhalde, değil mi?
Doğruyuz. Aygaz'ın 12 litrelik karavan tüpü.
12 litrelik karavan tüpü standartta geliyor. Bayağı içeri bir şey, eşyanı falan koyabilirsin ya. Hani sandalyeni, masanı, eşyalarını koyabilirsin. Dıştan görüntü de bu şekilde. Vay, amortisörü de var. Çok iyi olmuş. Dış girişler var. Dış duş. Yani jaklı yapmış. Elektrik. Su. Bu da su ama. Ha, bu kirli, biri kirli su galiba, biri şey. Onu da bir sorayım. Şey, dışarıda iki tane su var. Ne işe yarıyor ikisi?
Biri standartta size vermiş olduğumuz water girişi efendim.
Ha, city water.
Şimdi burası dış duş.
Dış duş. Tamam.
Aynen geçtik. Dış elektrik zaten standart.
Elektrik. Tamam.
Burada kilitli su ağzımız.
Kilitli su.
Burada da standartta verdiğimiz water girişimiz.
Ha, city water girişi. Tamamdır. Teşekkürler. Şu amortisör falan da orijinalde geliyor değil mi?
Evet, direkt standartta.
Vay be.
Ne gördüyseniz o.
Bayağı doldurmuşlar.
Biz lambaları boynuz lambaları bunlar dahil.
Şöyle bir de altına bakalım.
Şuradan şöyle geçelim. Burada Can Karavan. Bu da Bursa'dan gelmişler. Yusuf Beyler buradalar. Dostum nasılsın? Merhaba.
Oo, hacım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyidir valla. Sen nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor fuar?
İyi valla.
Güzel. Her şey güzel mi?
Güzel, yoğun ilgi. Dünden beri.
Süper. Can Karavan'da 3 farklı modelle gelmiş. Maşallah. Bursa'dan yığmışlar buraya. Bu modeli 250.000 TL, 3.90 güneş enerjisi, ısıtıcı, tente ve basamak dahil 250.000 TL. Şimdi gezelim bakalım. Dıştan görüntüsü bu şekilde. Alko jant ve dingil kullanılmış. İçeride geniş bir oturma grubu var. Şu cam opsiyonu güzel olmuş. Kullanılan mobilyanın şeyini soracağız. Kullanılan mobilya şey midir? MDF mi? Suntalam. Orada mı alacağım? Tamam. Suntalam. Arkada iki kişilik ranzası var. Gayet yeterli bir tuvaleti var. Bir de dıştan görüntü alalım. Dıştan da bu şekilde 3.60'lık bir karavan. Biz şöyle bir turlayalım. Ondan sonra bir uğrarız yanına yine. Tamam.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi gel bakalım. Buraya da bir şey gelmiş. Neydi bunun adı ya? Tekne miydi? Tekne gelmiş. Tekne var. Gördüm. Kanolar var şu arkada. Aa, bu da güzelmiş ya. Aynen. 230.000 TL. Motor hariçtir tabii bu. Bu da güzelmiş. Bu herhalde bir tık küçüğü. Bu da 185.000 TL yazılmış. Fiyatları da söyleyeceğiz sizlere. Detay çekimleri yapacağız. Diğer videolarımızdan izleyebilirsiniz. Buradaki her karavanı tek tek çekip yine sayfamıza yükleyeceğiz. Tüm özellikleri ve fiyatlarıyla beraber. Şu an hızlı bir gezi yapıyoruz.
Burada da motokaravan var. Ladybug galiba. Daha önce duymamıştım ama. 4 tane farklı motokaravanıyla gelmiş. Bir de şu arkaya doğru bakalım. Gel Zeus. Burada yine bir motokaravan firması. Başaran Karavan. Başaran Karavan'da 3 farklı motokaravanıyla beraber gelmiş. Gel Zeus. Burada da daha önce ismini duymadım. Soft Karavan varmış. Soft Karavan. Neymiş bu ya? Gel Zeus. Oh, 3. Aa, soft karavan yığmış karavanları maşallah. Hepsi aynı mı acaba? Şöyle bir içten. İçinde ZTK karavan yazıyor. ZTK karavan yazıyor içinde. Dışında soft karavan yazıyor ama. Şurada ZTK yazıyor. İçeride ZTK, dışarıda soft yazıyor. Bilemedim. Hadi gidelim. Pino mu var? O şey değil ama ya. Firma gelmemiş galiba. Firma mı gelmiş? Bir tane Pino var orada. Bir tane Pino getirmiş de o şey satıyor herhalde yine o. Soft. Soft karavan satıyor olabilir. Gel. Şurada var karavanlar. Ha, buraya da bakmadık değil mi? Today karavan. Bakalım bunun içinde ne yazıyor. Burada da 3 farklı karavan modeli var. Hadi gel.
Burada yine net Tiny House var. Tiny House gelmiş. Dediğim gibi fuarın %50'sini karavanlar oluşturuyorsa %50'sini de Tiny House'lar oluşturuyor. Demek ki Tiny House'lara da bayağı bir ilgi var. Ama tabii Tiny House'lar şey gibi uygun değil. Karavanlar gibi uygun değil. Şimdi fiyatlarına da bakacağız. Adam ev gibi şey yapmış ya. Tiny House yapmış.
Bunu bizim arsaya koysak
Ha, güzel olur.
tam sığar.
Şuradan girelim mi? Karavan da mı üretmişler? Yok ya. Aynısı mı? Tiny House Tuzla. Ha. Size soruldu. Güzel. Hadi gel bakalım. Bunlar da Tiny House'ların karkasları. Hadi gel bakalım. Burada güneş enerji paneli sistemleri. Teker soralım fiyatı. Teker kilidinin fiyatı nedir acaba? Şunun bir fiyatını öğrenelim. Şunun fiyatı nedir beyefendi? 750 TL. Teker kilitleri 750 TL olmuş. Ha, şu Lexron'dan almıştık. Bir de şunu sorayım. Şu Lexron'un fiyatı nedir abici? Bu 40 amperliği lazım bana. 30 ya da 40. Ha, 30 da olur.
Bu 500.
500 lira. 30 amperlik de 500 TL'ymiş. Şu daha mı gelişmiş oluyor abi? Şuna göre.
Büyük, evet.
Bu da 30 amperi var ama. Bunun da 30 amper oluyor. İkisi de 30 ise aynı işi mi görüyor? Yani bunun başka bir özelliği var mıdır? Ekran falan var ya.
Ama iyi bir şey istiyorsanız MPPT'lerden verebilirim.
Aynen aynen. Onlar da iyi para işte biraz. <laughs> Hadi kolay gelsin. Aynen. Solar LED lambalar. 22.950 lira. Set satıyorlar. Ne varmış sette? 2 tane 205, 2 tane 105 amper jel akü, 1000 watt tam sinüs inverter, 30 amper MPPT ve kablosu dahil 23.000 lira, 23.100 lira. Vay be. Lexron hepsi. Lexron marka. Güzel. Haydi bakalım. Burada da su testi mi?
Hemen teslim abi.
Yok, su testi mi?
Aynen. Su testi de hemen teslim.
<laughs> Hemen mi teslim?
Evet, hemen teslim abi.
Kolay gelsin. Hadi gel Zeus. Bayağı kirlenmiş karavan. Ha, Elektro Zirve de burada. Elektro Zirve iyidir ya. Elektro Zirve de bu işin iyi firmalarından. Güneş enerji sistemleri konusunda iyi firmalardan. Evet. Siz de ben bu yaz neredeydim diyebilmek için bir karavan sahibi olmanızı bekliyoruz. Markası önemli değil. Bir karavan sahibi olun. Yeterli. Devamı gelecektir. Fuarımızı kısaca gezdik. Firmaların detaylı videoları için bir sonraki videolarımıza bakabilirsiniz. Buradaki tüm firmaları tek tek çektik. Tekrar YouTube sayfamızdan izleyebilirsiniz. Herkese bol şans.